Rusya'da kendi şehrinde, kendi halinde, kankalarıyla spora giderken ünlü olan bir adam. Andrev Smaev. Kendisinin on yedi yaşında yüz seksen kilogramda dört tekrar bench press'i var. Yine on yedi yaşında iki yüz altmış kilogram deadlift'i var. on sekiz yaşında iki yüz elli beş kilogram squat'ı var. Calisthenics sporcusu olan Adam Raw'ın kendisini keşfetmesiyle ünlü olan bir adam Andrev Smaev. Daha önce sosyal medya mecrasında kendisi bir hesabı ya da kendisi bulunmuyor. Kendi halinde spora gidip gelirken bu, e, YouTuber'ın onu keşfetmesi ve, e, sponsor bulabilirsin, yaptığın sporda çok iyisin, çok başarılısın, kendini geliştirebilirsin, sponsor bulabilirsin ve maliyetlerini azaltabilirsin demesiyle kendisi yaklaşık üç sene önce sosyal medyaya başlayıp ve video çekmeye başlayan bir adam. Kendisi şu an yirmi altı yaşlarında. E, Instagram hesabı Andrev Smaev Official. Yaklaşık, e, beş yüz yetmiş bin abonesi bulunmakta ve güncel olarak videolarını paylaşmakta. Ve Andrev Smaev dediğimiz, e, insan sanki at kavminden gelmiş ya da bir goril, gorille çiftleşmiş gibi.
Lavuktaki pazuları gördün mü abi?
E, acayip iri, elleri parmakları acayip iri. Zaten anatomik olarak kendisi çok şanslı. beş dalda dünya starlarıyla yarışabilecek seviyede bir güce sahip. Bu beş dalda derken, e, şu şekilde sıralayabiliriz. Vücut geliştirme, powerlifter, bilek güreşi, strongman ve calisthenics sporunda dünya standartlarına sahip birisi. Kendi evinde çektiği videosu var. Kendi evinde çektiği videosunda yaklaşık yedi yüz tane barfix çekiyor. Evinde küçük bir tane beyaz köpeği var. Kendi halinde yaşayan birisi. Evi terk edilmiş eski Sovyet binası gibi. yedi yüz tane barfix çekiyor. Ee, evinde vitaminleri var. Kendi kullandığı ilaçları var. Andrev Smaev bilek güreşi antrenmanı için yetmiş kilogram dumbbell'la dumbbell curl yaparak çalışırken videosu var. Yani bu konuda kendini biraz daha geliştirirse dumbbell curl'de ya da bar curl'de dünya standartlarının üstüne çıkıp dünya derecesi yapabilecek seviyede bir adam. Tabii ki genetiğin, altyapın, anatomin iyiyse daha iyi gelişirsin. Ama bu demek değil ki beline yüz kırk kilogram takıp yüz elli kilogram takıp on on beş tekrar barfix çekebileceğin demek değildir. Ee, Andrev Smaev'in son hali kel, yaklaşık kırklı ellili yaşlarda gösterilen bir dayı gibi. Tabii ki insan, e, kendine şunu sormadan da yapamıyor. Andrev Smaev kendini bu işe adamış bir insan. Kendini bu işe adadığını görüyoruz. Yani hayatta belki tek çıkar yolunun bu işten ibaret olduğunu gösteren ve kendini buna adayan bir insan olduğunu görebiliyoruz. Yani bu adamın hayatı spordan ibaret. Ama, e, işte kullandığı ilaçlar, kullandığı steroidler, yani vücudunun tel tel olması, kaslı olması, yani benim, e, kafamda şunu düşünmeme sebep oluyor. Bu kadar ilaç kullanmasına ve bu kadar steroid kullanmasına rağmen kalp de sonuçta bir kastan meydana gelen bir organımız. Kendisinin genç yaşlarda vefat etmesinden ya da ölmesinden korkmayıp, yani kalp krizi geçirmesinden korkmayıp bu antrenmanlar yapması hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtiniz arkadaşlar.
Türkiye'de kendisini benzettiğim bir insan ise Yokolaf. Kendisinin YouTube'da Andrev Smaev on English diye bir e, kanal da mevcut arkadaşlar. E, Andrev Chimaev'in elleri, kolları, parmakları o kadar büyük ki sanki gerçekten kendisi bir goril gibi. E, ben böyle insanların genelde gerçekten hasta olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaklaşık yirmi altı yaşında bir insanın elli yaşında göstermesi çok bana etik gelmiyor. Tabii ki kendini bir işe adayabilirsin, kendini buna adayabilirsin. Yani sosyal medyaya baktığımızda birkaç yıl öncesine kadar daha farklı tiplerin, yani L G B T özentili tiplerin, daha çok böyle e, yumuşak erkek, daha çok böyle kadınsı erkek profillerin öne çıktığını görüyorduk. Ama şu geçtiğimiz son bir yıl ve iki yıl içinde daha çok daha çok spor yapan erkeklerin, insanların işte daha çok kendini liderlere, gladyatörlere, savaşçılara adadığını görebiliyoruz. Yani daha çok savaşçı erkeklerin öne çıktığını bu dönemde, sosyal medya çağında, son zamanda alfa erkeklerin öne çıktığını görüyoruz. Andrev Chimaev de tam olarak böyle birisi. Antrenman videolarını izlediğimde, en güncelden en eskiye doğru izlediğimde e, genelde şunu fark ettim. Sanki e, yaptığı tekrarları saymıyor gibi bir e, izlenim söz konusu ve besinleriyle ya da yediği şeylerle ilgili çok fazla bir şey paylaşmıyor. Genelde antrenman videoları, genelde e, kuvvet videoları var ve bu konuda gerçekten çok başarılı. Yani yiğidi öldür hakkını yeme hesabı. Andrev Chimaev'in antrenman videolarını izledim. Geçen kendi evinde çektiği videoda, en güncel olan videolardan birisinde yüz elli üç kilogramda yedi yüz tane barfix çekiyor kendisi stiline göre. Siz Andrev Chimaev hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bunu yorumlarda belirtin. Bir insan kendini bu kadar spora adaması, kendinden bu kadar çok vazgeçmesi, başarı için kendini bu kadar çok e, steroid kullanması, kendini bu kadar zorlaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Tabii ki bazı insanların yaşayış amacı bazı insanlara göre değişebilir. Ama Andrev Chimaev görüyoruz ki kendini bu yola adamış bir insan ve bence gayet çok başarılı. Kendini Rus tankına tekrardan benzettiğimi, at kavminden geldiğini ya da gorillere benzettiğimi söylemekten asla çekinmiyorum. Kendisi gerçekten mükemmel bir insan. Yorumlarda belirtin. Kapat.